Evet arkadaşlar, bugün sizlere işletim sistemleri dersinin sayfa değiştirme algoritmalarından optimal sayfa hatasını anlatacağım. Bir önceki videomda FIFO yöntemini anlatmıştım. Aynı e, referans dizisinin optimal sayfa hatasına göre ne şekilde belleğe atıldığından bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar dört boyutlu bir belleğimiz mevcut. E, belleğimiz boş olduğu için ilk dört dizi olduğu gibi belleğimize atılır arkadaşlar. bir, iki, üç ve dört şeklinde olduğundan aynı şekilde yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar bakıyorum bir belleğimizin içerisinde zaten bir mevcut olduğu için herhangi bir işlem yapmama gerek kalmıyor. Olduğu gibi yazıyorum. iki de mevcut. O nedenle hiçbir işlem yapmıyorum. Bir sonraki dizimiz beş dizisi. Bakıyorum beş dizisi belleğimizde mevcut değil. Şimdi optimal sayfa hatasına göre belleğimin e, belleğe bunu atabilmem için referans dizisini sağ tarafa doğru bakıyorum arkadaşlar. Belleğimizde olan hangisi var? bir, iki, üç ve dört. beşten itibaren sağdan bir, iki, üç, dörtte en uzak hangisi ise onun yerine beş değerini atacağız. Yani bakın en uzak dört olduğu için bellekte dördün yerine beş yazacağız. Evet. bir geliyor. Sistemde belleğimizde bir olduğu için herhangi bir işlem yapmamıza gerek kalmıyor. iki geliyor. Aynı şekilde belleğimizde mevcut olduğundan herhangi bir işlem yapmıyorum. üç geliyor. üç de belleğimizde mevcut. Herhangi bir işlem yapmıyorum. dört geliyor. Bakıyorum dört belleğimizde yok. Sağ tarafına bakıyorum. Sağ tarafta sadece tek bir ifade var. Yani bir, iki, üç, beşten sadece beş var. Tamamı olmuş olsaydı buradan en uzak e, rakamı bulacaktık. Şimdi beşin haricinde ne var? bir, iki ve üç var. Optimal sayfa hatasına göre bu bir, iki, üçten hangisi en ilk belleğe yazılmışsa onun yerine gelen ifadeye yazıyorum. bir, iki, üçten bakıyorum. Belleğe ilk önce bir yazılmış arkadaşlar. birin yerine dördü yazıp sayfa hatası diye işaretliyorum. Belleğimizde beş mevcut. Herhangi bir işlem yapmıyorum. Toplamda bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş ve altı adet sayfa hatası mesajını almaktayım. Optimal sayfa hatası da bu şekilde ifade edilmektedir.